Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere en iyi eğitim alabileceğiniz ülkelerden bahsedeceğiz ve en önemlisi de maliyetlerden bahsedeceğiz. Süreç nasıl ilerliyor bundan bahsedeceğiz.
Ayrıca bugün size detaylı olarak çok güzel bir hizmetten bahsedeceğiz. Sadece beş günde cevap alabiliyorsunuz. Buna ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Yurt dışında en iyi eğitim alabileceğiniz beş ülke şunlar arkadaşlar. İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya ve İrlanda. Zaten en çok bu ülkeleri duymuşsunuzdur. Dil okulu konusunda da, üniversite konusunda da ilk beş sırada bu ülkeler var. Bu ülkelerin ana dili İngilizce olduğu için adaptasyon süreci de kolaylaşıyor.
Peki neden bu listeyi sizler için derledik ve listenin en başında bizce İngiltere var. Neden İngiltere? Çünkü dünyanın en prestijli üniversiteleri tabii ki de orada. Kültürel çeşitlilik konusunda İngiltere gerçekten çok gelişmiş. Oradaki kültür sizin için farklı gelebilir ve gezdikçe de daha çok seveceğinizi düşünüyoruz.
En önemli noktalarından bir tanesi eğitim süresinin kısa oluşu. Bu durum aslında İngiltere'yi öne çıkartıyor.
Peki masraflar neler olur? Eğitim ücretleri ne kadar?
İngiltere'deki eğitim ücreti arkadaşlar yıllık olarak ortalama on bin pound ile yirmi altı bin pound arasında değişiklik gösteriyor.
Tabii ki burs kazanıp giderseniz bu masraflar olmayacaktır ama ortalama eğitim almak istiyorsanız eğer İngiltere'deki ücretler bunlar. Peki ben orada yeme, içme, konaklama masraflarım nasıl olacak derseniz de on iki bin on üç bin pound ödersiniz yıllık. Tabii bu masraflar ortalama kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Bunu her zaman not edelim.
Ülkenin, hatta gideceğiniz şehrin nüfusu ne kadar fazlaysa ve eğitime ne kadar önem veriyorsa aynı zamanda kendi ülkemizden de giden sayısı bir o kadar artıyor. Yani daha fazla Türk'ün orada olması sizin oraya kaynaşmanızı da hızlandırıyor. Bu da güzel yanlarından bir tanesi. Diğer videolarımızda sık sık anlatıyoruz. Orada çok fazla eğitim alan bizim ülkemizin vatandaşı var. Birbirimizle kaynaşmak iyi gelebiliyor.
Gelelim ikinci ülkeye. Kendim de zaten Amerika'da eğitim aldığım için kesinlikle Amerika'yı öneriyorum. Multikültürel bir ülke. Hatta eyaletler arasında bile çok şey fark edebiliyor. Amerikan aksanını da ben şahsen çok beğeniyorum. Eğitim alacaksanız eğer Amerika'yı sizlere şiddetle öneriyoruz.
Amerika'da da yine dünyanın en iyi üniversiteleri bulunuyor. beş bin beş yüzden fazla üniversite var. Bu zaten her şeyi anlatıyor.
Eğitim ücretleri yine çok değişkenlik gösterebiliyor. Yılda ortalama on bin dolardan elli beş bin dolara kadar çıkıyor. Dediğimiz gibi masraflar çok değişkenlik gösterebiliyor ama ortalamasını bilmekte fayda var.
Her ne kadar eğitim ücretleri bu kadar yüksek gelse de mezun olduktan sonra kazandığınız rakamlar ve ilerleyişinizde kazanacağınız rakamlar bu konuda içinizi rahatlatıyor. Yani orada bu kadar para ödeyeceğim diye gözünüz korkmasın. Devamında bu eğitimi tamamladıktan sonra gerçekten iyi paralar kazanıyorsunuz.
Sizlere önermek istediğimiz çok güzel bir hizmet var. Hotcourses Turkey'in yeni çıkarttığı hizmetten sizlere bahsetmek istiyoruz.
Yurt dışında eğitim almak istiyorsunuz fakat üniversite sayısı çok fazla ve kafanız karışıyor. Üstelik başvuru süreci stresli, detaylı ve uzun sürüyor. Bunu biliyoruz. Avustralya, Kanada ve İngiltere'deki prestijli eğitim kurumlarının dahil olduğu Fastlane sürecinizi çok daha kısa sürede tamamlıyor.
Kısa süre demişken hayallerinize aslında beş günde ulaşabiliyorsunuz.
Fastlane hizmeti nedir? O zaman bahsedelim.
Üniversitelerden ön kabul almanızı sağlayan Fastlane hizmeti, I D P'nin sadece kendi öğrencilerine sunduğu kolaylık sağlayan bir hizmet.
Dediğimiz gibi üstüne basa basa söyleyelim. Sadece beş günde en prestijli üniversitelerden ön kabul alabiliyorsunuz.
Peki bu hizmetten yararlanmam için neler yapmam gerekiyor diyorsanız gelin detaylı olarak inceleyelim.
Başvuru adımlarını takip etmeniz çok önemli. Bu başvuru adımlarını sizlere göstermek istiyoruz.
Süreç çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Gelin birlikte neler yapacağınıza bakalım.
Okul ve bölüm tercihinizi giriyorsunuz, sistemin önerilerini alıyorsunuz.
Size uygun olan bölümü inceliyorsunuz.
Akademik becerilerini ve İngilizce dil yeterliliğinizi de sisteme giriyorsunuz. Seçtiğiniz üniversitelerin dakikalar içerisinde geri dönüş yapıyor. Bir üniversiteden ön kabul aldıysan okulların size verdiği teklifleri inceliyorsunuz.
Son adım ise uzman bir eğitim danışmanı ile başvuru yapmaya hazır oluyorsunuz. Tüm bu adımlarda I D P Education'ın uzman danışmanlarından ücretsiz destek alabiliyorsunuz.
Bu bence çok faydalı çünkü bazen kafa karışıklığı olabilir. Ücretsiz destek alabiliyorsunuz. Bu nokta çok önemli. Şimdi bu hizmeti sizlere önermemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi, kendim Danimarka üniversite başvurusu yaparken altı ay bekledim. altı ay boyunca üniversiteye girebiliyor muyum, giremiyor muydum bilmiyordum. Bu hizmetle çok kolay bir şekilde beş günde hemencecik öğrenebiliyorsunuz. Bu yüzden sizlere böyle bir hizmetten bahsetmek istedik. Bizce çok mantıklı ve çok içimize siniyor. Eğer bu hizmetten yararlanmak istiyorsanız aşağı linklerini bırakıyoruz. Anlattığımız adımları tek tek takip ederseniz çok kolay bir şekilde bu hizmetten yararlanabiliyorsunuz.
Beklemeye son diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz.
Üçüncü ülkemiz ise Kanada. Peki Kanada'yı öne çıkaran noktalar neler?
Kanada'daki eğitim maliyetleri diğer ülkelere göre daha uygun fiyatlı. Kanada'yı aslında öne çıkaran noktalardan bir tanesi bu. Tabii eşsiz doğasıyla da ünlü olan bir ülke. Siz de bizim gibi doğa severseniz Kanada'yı sizlere öneriyoruz. Peki maliyetler neler? Gelin birlikte inceleyelim.
Eğitim masrafları yılda yirmi bin Kanada doları ile otuz bin Kanada doları arasında değişiyor.
Yaşam masrafları için de aylık iki bin beş yüz üç bin dolar arasında bir rakam bekleyebilirsiniz.
Dördüncü sırada ise arkadaşlar Avustralya var. Peki Avustralya'yı ön plana çıkaran ne diye sorarsanız zengin program çeşitliliği ve tabii ki de kaliteli üniversiteleri.
Eğitim ücretleri ortalama otuz bin Avustralya doları yıllık.
Yine yaşam masrafları da düşük olduğu için Avustralya bir adım öne çıkıyor. Aylık olarak ortalama bin dört yüz Avustralya doları ile iki bin beş yüz Avustralya doları arasında değişiklik gösteriyor.
Son ülkemiz ise İrlanda. İrlanda zaten hem dil okullarıyla öne çıkıyor hem üniversite eğitimleriyle öne çıkıyor. İrlanda kısacası çok tercih edilen ülkelerden bir tanesi.
Ben şahsi fikrimi katmak istiyorum. İrlanda deyince aklıma Eskişehir geliyor. İrlanda'da sanki öğrenci ülkesiymiş gibi kime İrlanda desek ilk akla gelen şey okul ve dil eğitimi. Eğitim ücreti ise yıllık dokuz bin sekiz yüz elli euro ile yirmi beş bin beş yüz euro arasında değişiklik gösteriyor.
Yaşam masraflarınız da aylık bin ila bin beş yüz euro arasında değişkenlik gösteriyor. Sizlere bu beş ülkeyi derledik.
Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz bilgilendirici video istiyorsanız lütfen yorumlara devam yazmayı unutmayın. Hotcourses Turkey'in bütün bilgilerini aşağıya bırakıyoruz. Bu hizmetten yararlanmak istiyorsanız ve bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız hemen şimdiden başlayabilirsiniz.
Sadece beş günde sonuç alabileceğiniz bir şeyi bizce kaçırmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.